Yurtta barış, dünyada barış diyen liderimiz için söyleyeceğim. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen önderimiz için söyleyeceğim. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher. Şimdi!
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Helal olsun.